Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Salmanlı mahallesinde çekimlerimize devam ediyoruz. Burak'cığım şöyle köy manzarasını bir alalım önce. Nerede olduğumuz bir belli olsun. Köy manzarasını görüyorsunuz. Camiyi, evleri, etrafındaki bungalovları. Bakın sekiz yüz kırk metre miydi yerimiz? sekiz yüz kırk metre miydi? sekiz yüz kırk metre bir yerimiz var burada. Gördüğünüz gibi tam Salmanlı'nın, bakın efendim arka tarafımızda da bir manzara var. Komple böyle bir sırt, balık sırtı olan bir bölgedeyiz. sekiz yüz kırk metrekare arsamız. Bu ağaçların buradan başlıyor. kırk yedi metre yola cephesi var. Dar ve genişliyor. Üçgen şeklinde diyelim. Çok güzel manzaraya sahip. Burak'cığım şöyle de gidelim, bu tarafın manzarasını da alalım yavaş yavaş. Komple manzaraya sahip, tam sırt bölgedeyiz. sıfır beş otuz iki yedi yüz otuz altı doksan bir seksen dokuz. Ben Melih Yılmaz. Bakın kırk yedi metre yola cephe var. kırk yedi metre yola cephe var. Ailenizle beraber gelip burada piknik yapabilir. Bir tane bungalov gibi bir şey koysanız, böyle altı hafif yüksek olsa bütün manzaraya sahipsiniz. Bakın orada da Burak'cığım şu evleri de alabiliyor musun? Oradaki manzarayı da. Orayı da alıyorsun. Burada da orman manzarası, doğa manzarası var. Yan tarafımızda da köy manzarası var. Gerçekten çok güzel bir noktadayız. Kaçırılmayacak bir yer. Tekrar söylüyorum. Yaz kış gelebileceğiniz bir nokta. kırk yedi metre yola cephe. Çok güzel bir yer. Şimdiden burayı tavsiye ediyor. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler.